Dikkat! Son zamanlarda huri kavramı hakkında çok fazla yanlış anlama ve tepki var. İşte hurilerle ilgili en yaygın yanlış anlamaları ve İslam'daki gerçek anlamını 3 maddeyle açıklıyoruz. Son madde, şimdiye kadar duymamış olabileceğiniz bilgiler içeriyor. Videoyu sonuna kadar izleyip yorumlara amin yazarak hayrı yayan hayrı yapan gibidir hadisi şerifine nail olalım inşallah. 1. Huri nedir? Huri, cennetteki saf ve güzel varlıkları temsil eder. Bu kavram sadece manevi bir ödülün sembolüdür ve maddi dünya ile karıştırılmamalıdır. 2. Yanlış anlamalar. Huri kavramı cinsellik odaklı yorumlanıyor ancak bu tamamen yanlıştır. Huri, manevi huzuru ve cennetin güzelliklerini temsil eder. Fiziksel değil, ruhsal bir anlam taşır. 3. Gerçek amaç huri, Allah'ın cennette sunduğu manevi ödüllerin bir sembolüdür. Bu kavramı doğru anlamak, İslam'ın derinliklerini kavramak açısından kritik öneme sahiptir.